Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığımızın tüm bürokratları sürekli sahada illerimizi, ilçelerimizi ziyaret ederek mevcut eğitim durumunun kalitesinin artırılması ile ilgili sürekli sahayı dinleyerek yol alıyorlar. Biz de sürekli illerimizdeyiz. Yaklaşık 45 tane ilimizi bu dönem içerisinde ziyaret etme imkanımız oldu. Bugün de Adıyaman'ımızdayız. Aslında Adıyaman'ımıza çok daha önceden gelecektik ama tarihi bir türlü denk getiremedik. Ama en sonunda başkanımız bizi kaptı ve getirdi. Bugün Adıyaman'da olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bizden önce genel müdür arkadaşlarımız geldi, sahanın ihtiyaçlarını belirledi. Sahayı dinledi, il müdürlerimizi, ilçe milli eğitim müdürlerimizi. Şimdi il değerlendirme toplantımızda valimiz, milletvekilimiz, başkanımız, belediye başkanlarımız, bakanlığımızın genel müdürleri, il milli eğitim müdürümüz, ilçe milli eğitim müdürlerimizle birlikte Adıyaman ilimizin eğitim kalitesini artırmak için ne yapabiliriz? Adıyaman'a ilave yatırımları ne yapabiliriz? Bunları değerlendireceğiz. İnşallah değerlendirme toplantısından sonra da Adıyaman'ımıza müjdeli haberlerimizi sizlerin aracılığıyla açıklayacağız. Adıyaman'da eğitimle ilgili son zamanlarda gerçekten çok ciddi yatırımlar yapıldı. Yani rakamlara baktığımız zaman öğretmen başına düşen öğrenci sayısı, derslik başına düşen öğrenci sayısı gerçekten istenilen seviyelere geldi. Öğrenci sayısı artmasına rağmen. Ama biz bu dönemde çok daha fazla yatırım yaparak çok daha iyi noktalara getirmek için elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Adıyaman'daki eğitimin kalitesinin artmasında gerçekten çok başarılı bir koordinasyon görevi gören ve bir eğitim gönüllüsü olarak çalışan Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Başkanımız sadece Adıyaman'ın değil, Türkiye'nin çoğu noktasının eğitiminin kalitesinin artması ile ilgili neler yapılabilir sürekli istişare ettiğimiz Ankara'da bir arkadaşımız. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza, tüm paydaşlarımıza, İl Milli Eğitim Müdürümüze, bu süreçleri başarılı bir şekilde götüren ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah el birliğiyle çok daha güzel başarı hikayelerini konuşur, çok daha iyi örneklerin ortaya çıktığı bir Adıyaman eğitim modeli olarak ortaya koyarız. Ben şimdiden yapacağımız yatırımlarında Adıyaman'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılar.